GHASSAN Mesud, yirmi Eylül bin dokuz yüz elli sekiz Şam doğumlu Suriyeli oyuncudur. Evli ve bir erkek bir de kız çocuk babası olan Mesud, Suriye'de birçok film çevirmiştir. Diplomasyon adlı oyun kendisine aittir. iki bin beş yılında çekilen Cennetin Krallığı filminde Müslüman orduların kumandanı Selahaddin Eyyubi olarak rol alması onun oyunculuk kariyeri için kilometre taşlarından biri olmuştur. iki bin altı yılında Kurtlar Vadisi Irak filminde, iki bin yedi yılında da Karayip Korsanları Dünyanın Sonu filminde rol almıştır. Çalışmalarını halen Damascus Music and Drama School ve High Institution of Theatrical Arts adlı platformda sürdürmektedir. GHASSAN Mesud, çok konuşulan Kelebek filminde de oynadı. Ayrıca Hazreti Ömer dizisinde Hazreti Ebubekir rolünü oynamıştır. iki bin yirmi dört yılında yayımlanan Mehmet Fetihler Sultanı dizisinde Ebu Eyyub el-Ensari rolünü canlandırdı. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.